Türkiye'nin Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin ardından enerji noktasında atılan büyük adımlarla birlikte çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Akdeniz ve Ege'de yürütülen sondaj çalışmalarıyla güzel haberi duyurdu. Bakan Dönmez, "Yeni müjdeler alacağımız günler yakındır" dedi.
Karadeniz'den ve Doğu Akdeniz'den yeni müjdeler alacağımız günler yakındır.
Türkiye, Karadeniz'de bulunan gazın ardından sondaj çalışmalarına hız verdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez açıkladı. Çalışmalardan her an yeni bir müjde gelebilir.
Türkiye'nin doğalgaz arz güvenliğindeki tek eksik parça yerli doğalgaz üretimiydi. O meseleyi de artık hallediyoruz.
Bakan Dönmez, yedi yüz otuz dokuzuncu Söğüt Ertuğrul Gazi Anma ve Yörük Şenliklerinde konuştu. Sondaj çalışmaları için gemi filosu güçleniyor.
İki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yapımına başladığımız Türkiye'nin yeni yüzer doğalgaz depolama ve gazlaştırma gemisi inşallah yıl sonunda Türkiye'de olacak. Bu gemimize Sayın Cumhurbaşkanımız Ertuğrul Gazi ismini verdi.
Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la yaşanan krize de değindi Bakan Dönmez. Yunanistan'ı uyardı. Sorumsuzlukların karşılığı verilecek dedi.
Doğu Akdeniz'de kimse ateşle oynamasın. Doğu Akdeniz'de hiçbir hakkı ve hukuku olmayan bölge dışı aktörlerin birlik içerisinde liderlik oynamaya hevesleri eğer sorumsuzca davranışlara neden olursa elbette bunun karşılığını alacaklar.